D G Komutanı Mazlum Abdi arasında imzalanan sekiz maddelik mutabakat metnine uygun biçimde zorluklar devam etse de e, yol alınıyor ve zaten taraflar arasında Şam'da diyalog devam ediyor. Daha da önemli bir bilgi vereyim. Kürt Özerk Yönetimi'nin dış ilişkilerden sorumlu, çoğunuzun sanırım adını bildiği eş başkanı İlham Ahmet, Türkiye ile Nusaybin Kamışlı sınır kapısının ortak işletilmesi konusunda ön anlaşmaya varıldığını açıkladı. Türkiye öneriye açık, geçici hükümet yani Şam açık, biz açığız, ayrıntılar konusunda bir diyalog başlayacak dedi. Halbuki bu noktada kim S D G için terör örgütü diyorsa o bilin ki Türkiye'deki sürece karşı provokasyon yapıyor demektir. Sürecin raydan çıkmasına çalışıyor, süreç karşıtı demektir. Bilin ki Türkiye'nin Kürt vatandaşları S D G konusunda çok az. Siz zaten komisyonda da yoksunuz. Sizin dediğinizi biliyoruz. Silah bırakmadan sonra hiçbir yasal hukuki düzenleme yapılmadan Suriye'deki S D G terör örgütü olarak yaftalamak, onun silahlarını Suriye'deki yönetime, geçici yönetime teslim etmesini istemek, Türkiye'de Kürtler tarafından Kürtlere teslimiyet dayatmak ve Türkiye'deki süreci sabote etmeye çalışmak olarak anlaşılıyor. Bu nedenle şayet sürecin selametini istiyorsanız bir, dili ve dilinizi değiştirin. İki, Türkiye, Suriye'de diyaloga destek olun. Suriye Kürtlerine yönelik tehditkar ve hakaretamiz bir dil kullanmaya son verin. Tam tersine onlara kol ve kanat gerin. Bu noktada